Orada çevirme olacağı bilgisi bizde yoktu ki. Heva, polis her yeri didik didik arıyordu. Ne yapsaydım?
Bütün planlarımız bozuldu. O arabanın ne kadar değerli olduğunu biliyordum.
İnancın olsun. Yapacak başka bir şey olsaydı onu yapardım.
Senin yüzünden bütün planlarımız deşifre oldu zaten.
Heval.
O kontrol noktasından başka türlü geçemezdik Heval. Bozan'ın kabahati yoktur. Başka şansımız yoktu.
Yıkıl karşımdan. Dön hemen bir arkaya. Gözüm görmesin seni. De haydi!
İyi. Peki.
Ne yapacağız şimdi? Plan suya düştü.
Benim planım sadece gecikir. Başarısız olmaz.
Alo.
Saver, ne yaptın, hala köyde misin?
Yok değilim. Köy düştü.
Ne demek köy düşmüştür? Bu başarısızlıklarının bir gün canına mal olacağını biliyorsun değil mi?
Tam bir başarısızlık sayılmaz. Sonuçta bir provaydı.
Kes! Bunun hesabını senden bir gün soracağım. Şimdi beni iyi dinle. Bu senin ve benim aramızda kalacak. Kesinlikle dışarı bilgi sızdırılmayacak. Anladın?
Tamam Heval söyle.
Hemen güvendiğim bir başka adamını Ankara'ya bombalı bir araçla yola çıkaracaksın. Benden talimat bekle.
Karargaha gitmemiz gecikecek.